Burası Gündoğmuş, Manavgat ve Alanya'nın yayla yolları. Büyükşehir Belediyesi ekipleri vatandaşların daha rahat ve güvenli sürüş sağlayabilmeleri için çalışmalarını sürdürüyor.
Doğmuş Eğrigöl arasında yoldayız. Grup yolu çalışması yapıyoruz şu anda. Vatandaşların daha rahat yolculuk yapması için Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in emriyle buradayız. Çalışmalarımız devam ediyor. Kıştan çıktığımız için buralar daha önce karla kapalıydı. Bizim ekiplerimiz daha önce buranın karını açtılar. Kardan dolayı zarar gördüğü için yollar, sudan dolayı yırtılma, deformasyon çok olduğu için bizim burada yol bakımı yaparak daha rahat bir şekilde vatandaşların yolu kullanmasını sağlıyoruz şu anda.
Bu yol Alanya'yı Konya'ya bağlayan bir yol. Bu yolu haftalık kullanıyoruz. Faydası olma mı yapılan şeyin? Faydası olur tabii.
Antalya için çalışıyoruz.